SUV'ler tüm otomotiv dünyasına hükmetmeden önce, küpelerin hala sade ve zarif olduğu bir dönem vardı. İşte bu dönemin önemli bir simgesi 2004 Renault Fluence konsepti. Bir üretim modelinin öncüsü olmaktan ziyade Renault'un gelecekteki tasarım dilini gözler önüne sermek için tasarlanmış bir çalışmaydı. 4.6 metre uzunluğundaki bu konsept bir laguna boyutlarındaydı ve gövdesi şaşırtıcı derecede pürüzsüz ve akıcıydı. Özellikle dikkat çeken bir özellik, günümüz elektrikli otomobillerinde sıkça gördüğümüz ancak 2004 yılında oldukça nadir olan öne doğru eğimli ve tamamen kapalı uzun motor kaputuydu. Bu, Renault logosuna daha fazla belirginlik katmanın sofistike bir yoluydu. Fluence konseptinin arka kısmı da oldukça özgündü. Dar aydınlatma üniteleri yanlar boyunca uzanırken büyük arka cam merkezi bir eğriyle sonlanıyordu. Bu tasarım aynı zamanda alışılmadık ama pratik bir bagaj açma sistemini de beraberinde getiriyordu. Yükleme için tüm arka bölüm tavana merkezi olarak tutturulmuş bir kol aracılığıyla yukarı doğru dönüyordu. Bu, görsel olarak etkileyici olmasının yanı sıra 395 litrelik bagaj hacmine rağmen yüklemeyi ve boşaltmayı kolaylaştırıyordu. İç mekanda dönemin otomobil tasarımlarına göre oldukça yenilikçi detaylar vardı. Gösterge panelinin üstünde yer alan küçük bir ekran kullanılmadığında geri çekilebiliyordu. Temiz çizgiler ve dört ayrı koltukla Fluence'ın iç mekanı, bir konsept otomobilin tipik estetiğini yansıtıyordu. Gösterge paneli ise alüminyum çerçevesi ve tek, yuvarlak, arkadan aydınlatmalı elemanlarla özellikle iyi tasarlanmıştı. İç mekanı cömert miktarda deri kaplıydı. Kaputun altında ise Fluence, stile yönelik indirgeme ilkesine sadık kaldı. Başlangıçta gizemli tutulan güç aktarımı daha sonra açıklandı. 280 beygir gücünde 3.5 litrelik bir V6 motor, arkadan itiş ve otomatik şanzımanla birleşiyordu. Konforlu sürüş için tasarlanmış bu güç aktarımı, sportif ancak aşırı agresif olmayan bir deneyim sunuyordu. Renault Fluence bir konsept olarak kalmasına rağmen, tasarımı markanın sonraki üretim modellerini önemli ölçüde etkiledi. 2009 ile 2017 yılları arasında üretilen Fluence sedan, konseptle çok az ortak noktaya sahip olsa da bazı unsurlarını korudu. Ayrıca 3. nesil Laguna'da özellikle ön aydınlatma ünitelerinde ve kup versiyonunda bu gösteri otomobilinin izlerini taşıyordu. Renault Fluence konsepti, otomotiv tasarımının evriminde unutulmaz bir durak olarak yerini aldı ve geleceğin Renault'larına ilham veren çarpıcı bir vizyon sundu.